Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos akea katos ekong talana werutayasi. Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos akea katos ekong talana werutayasi. Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos akea katos.
Günaydın, günaydın sevgili dostlarım. Alaçatı'dayız, Alaçatı'dayız. Alaçatı turnuvası için geldik ama çok önemli misafirlerimiz var. Amerika'dan, Miami'den sevgili Lauren ve dalış partneri Jose geldi. Onlarla yarışmaya, turnuvaya katılacağız ama onlar su altı dalış ve zıpkın yapıyorlar. Onların tutkusu da bu. Bütün ekipmanlarını getirdiler çünkü zıpkınla orkinos vurmak, tuna vurmak bu sporu yapanlar için artık nirvana'ya ulaşmak, yani en üst seviyelerden biri. Ve burada da çok büyük orkinoslar olduğu için bir dünya rekoru denemek istiyorlar. Getirdikleri ekipmanları görünce ben gerçekten buna hazır olduklarına ikna ettim. Bir kere çok özel şamandıralar getirmişler. Bu şamandıralar 25 piyasaya kadar dayanıyor ve 6 şamandıra kullanıp bir iple beraber zıpkınlarına takacaklar. 6 yaylı, 8 yaylı özel zıpkınları var ve şişlerinin kalınlıkları 10 milim, yani 1 santime yakın kalınlığında özel şişleri var. Biz şu an yemleme yapıyoruz. Orkinosları altımıza toplayacağız. Ondan sonra onları daldırıp büyük bir tane balık vurmalarını sağlayacağız. Dünya rekoru zıpkınla onların söylediği
296 kilo.
296 kiloymuş. 296 kilonun üzerinde bir balık vurursak bunu da dünya rekoru olarak kayıtlara geçeceğiz. Burada o devlerin olduğunu biliyoruz. 300, 400, 500 kiloların olduğunu biliyoruz. <laughs> Ama vurabilirler mi veya vururlarsa çıkarabilirler mi bu şamandıralar, ne olur? Bizim hiç uzmanlık alanımız değil. O yüzden hiçbir fikrimiz yok. Bugün bütün gün biz teknedeyiz. Takımlarımızı hazırlayacağız. Onların yemlerini atacağız. Orkinoslar altımıza gelsin diye. Orkinoslar da altımıza geldi bu arada. Bizim attığımız yemleri yiyorlar altımızda. Bu da iyi bir haber. Onları yüzeye kadar çıkartıp dediğim gibi zıpkınla vurmalarını sağlayacağız. Umarım mutlu olurlar. Bir balık yakalarlar. Ta Amerika'dan bunun için geldiler. Bayağı ekipmanla, yani o kadar yoldan bu ekipmanları, her birinin box'ı kaç kiloydu? 45 kilo.
30-35-40 kilo civarı.
40-45 kiloluk böyle özel box'larla falan geldiler.
Hard case'ler.
Hard case'ler. Onlar da su altı kayıtları yapacak. GoPro'ları var. Onları da bu videoya ekleyeceğiz. Dediğim gibi umarım güzel bir balık vururlar. Güzel bir gün olur. Biz de Kaan'la beraber başlayacak olan turnuva için takımlarımızı hazırlayıp turnuvada da bir tane balık yakalamak, birkaç balık yakalayıp biz de kupa almak istiyoruz. Şimdi onlar hazırlıklarını yapıyor. Su altına daldıklarında hep beraber görüntüleri izliyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Bu da bizim için bambaşka bir içerik, fantastik bir içerik olacak bence. Sonuca ulaşırlar inşallah.
Well, it's not mine.
Elini çek abi.
Bu ne abi? Kaç ki?
I'm borrowing it from someone, but
Yeah.
Kaç tane varmış?
<laughs> Her taraf lastik.
6 tane. <laughs> Ben böyle bir zıpkın görmedim ya. Hı?
Ya iki tane büyük 45 kilo 40 kilo valizle geldiler abi. Öyle düşünsene. Bunları taşıyorsun Amerika'dan buraya. Bayağı zor. Ama tutku işte. Sen de buradan Panama'ya gidiyorsun. Costa Rica'ya gidiyorsun.
Tabii tabii.
Adamlar.
Peki Berk abi, kamerayı çevirdim de niye böyle bir oturuşun değişti senin?
Ah, birazcık göbeğimi içime çekiyorum. <laughs>
Kameralar oynuyor, farkında mısın Suat abi?
Dün misafirlerimize biraz şey yaptık. <laughs> İyi bakalım derken.
Biraz kuzumuzu falan yedik de durum bozuldu biraz.
İyi bakalım derken Manisa'da kuzu çevirme arkadaşlarımıza tattıralım dedik.
Onlar.
Ama kuzunun tamamını ben yedim herhalde.
Anladım.
<laughs> En son onlar tatlı kahve içerken ben hala kaşıklıyordum yani.
One more.
They're huge.
Can you pass me this one when I go home?
Yok yok.
Have fun.
Yeah. <laughs> It's nice mahi, bull mahi. It's really rare in Turkey.
Yeah?
So rare. Yeah, it's like a unicorn.
Really?
Yeah.
There were two.
Yeah. Wow, it's a nice size though. Wow. It's very nice size. Good job, Lauren.
Thank you.
Good job, Lauren!
Wow. It's super rare in Turkey.
Lauren! <laughs>
It's calling me out like the rainbow, like the rainbow. It's calling me out like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me out like the rainbow, like the rainbow. It's calling me out like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow.
That thing is monstrous. Yeah, man. <laughs> Awesome.
Lauren vurdu Tuna'yı. Dorado vurdu bize bugün ya burada. Hiç denk gelmemişti.
Daha ne olsun?
Vallahi kız vuruyor. <laughs>
Miami'den yanında mı getirdi acaba? <laughs>
Şu Dorado'yu bir gösterelim ya.
Dorado bile kime gideceğini biliyor ya.
Suat abi Dorado'yu bir gösterelim ya.
Biliyor, vallahi biliyor.
Dorado.
Evet, Dorado'muz.
Ya ciddi bir dorado ya, öyle ufak tefek bir şey değil yani.
Oh.
Bayağı iyi bu arada.
Hı?
Bayağı iyi. Az evvel öyle bir gösterdik ama güzelce ne gösterelim.
Baksana.
Heh.
Şu güzelliğe bak ya.
Bayağı büyük.
Müthiş bir balık yani.
E sen bunları avlamaya şeye gidiyorsun Amerika'ya. Burada da varmış Suat abi. Ne gerek var?
Var burada da, orada bol var işte.
<laughs>
Yani macera olsun ya. Ambiyansı değiştirmek lazım arada bir.
Anladım.
Güzel o diyarlar da güzel ama bizim suyumuzda her şey var. Çok zengin sularımız. Sadece kıymetini bilemiyoruz ve turizme çeviremiyoruz. Yani biz turizme çevirsek işte böyle böyle tanıtacağız Amerika'yı da oydu buydu falan filan. Turizmden para kazanmasını sağlayacağız Türkiye'deki balıkçıların. Niyetimiz o. Bakalım. Tamamen bizimki şey anma görevi.
Me neither. I didn't think you were gonna shoot.
What? Hey, can you come here?
Arkadaşlar, şeyin Lauren'ın yakaladığı balığın ağzında iğne var bir tane. Ha, iğneyi size neden göstermek istiyorum?
Abi iğne değil, kakıç o.
Ha?
O çok büyük kakıç o. <laughs>
Hayır, iğneye bakar mısın abi?
Devasa bir şey. Penseyi vereyim mi abi?
Kullandıkları iğne.
Penseyi.
Ya bunu çiftlikçilerin kullandığı iğnelere benziyor Suat abi daha çok.
Hı?
Suat abi şundan çıkar istiyorsan.
Çiftlikçilerin kullandığı iğnelere benziyor.
That's a big hook.
Yeah, it is.
Ya. But line is broken. <laughs> Çıkaramıyorum vallahi.
Probably that's been there for a long time. Because he was eating. No?
Really?
Yeah, he was.
Yeah.
Oh yeah, no problem.
Yeah.
He was like, pew, pew, pew. There was another one with a long line.
Uh-huh.
Doktor Suat Yiğit. Doktor Suat Yiğit. Ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
<clears throat> Yok lan, çıkmıyor vallahi.
Good hook.
Ya.
<laughs> Yeah.
Oh yeah, geldi.
Nice.
<laughs> Arkadaşlar.
Expensive hook.
Ha? I wanna show you my hook also. Huh?
Şey de var. Kenarda asılı Suat abi.
Huh?
Crazy.
What is the difference?
<laughs> No difference.
Huh?
<laughs>
<laughs> Beyler, bizim kullandığımız Gamakatsu 6 numara. Bu da Orkinos'un ağzından çıkan. Adam artık neye niyetlendiyse. Ha? <laughs> I am sure he wanted 1000 libra tuna waiting.
Balina, balina.
<laughs> But small one is broken the line.
Oh yeah.
<laughs>
Crazy.
Whew. Good job, Lauren.
Thank you.
Yeah.
It is fat. Fat fish.
Suat abi nasıl balık?
Harika. Bir sözümüzü daha yerine getirmenin mutluluğundayız.
Push it a little bit forward.
Lauren'a demiştim Türkiye'ye geleceksin ve sana orkinos tutturacağız demiştim.
Now you're getting blocked.
Geldi ve zıpkınıyla vurdu.
Sun.
Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana weruta yasi. Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos akea katos ekong talana weruta yasi. Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari. Up in the clouds I found my voice. Up past the shouts and broken noise. So don't let me fall.
Where I don't belong, I can't go back and lose it all.
Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok emek veriyoruz. Siz de biliyorsunuz. Turnuvalar, videolar, avlar devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın. Lütfen bu emekler için abone olmayı da sakın unutmayın. Herkese abone olmayı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.